Babam yaşında adam bir restoranda, ayıptır söylemesi, yemek yiyoruz ailece. <laughs> Yanda babam yaşında. Görüntülü görüşme. Ya, bütün restoran dinliyoruz. Babam yaşında. Şimdi enişte, sen benimle aynı zamanda bu telefona kavuştun. Ben senden daha küçüğüm. Edebi senden öğretmem, öğrenmem lazım. Ben biliyorum, sen bağıra bağıra görüntülü. Senin sesin zaten çirkin. Arayanın sesi filtreden dolayı ayrı çirkin. E bir de benimkini sen duymuyorsun. Ben seninkini niye duyuyorum?
Bütün konuşmaya da şahitlik ediyoruz.
Niçin böyle bir haldeyiz? Yani evet abi, ben seni sonra arayacağım ya.
Çok sık oluyor bu ya.
Biz böyle büyüdük ya. Alo. Ben seni arayacağım. Çünkü bu eskiden şey vardı ya. İlk çıkan telefon markaları vardı. Bir önce bir gösterme adet oldu. Sonra ayıp oldu o. Sonra çalınca böyle bir, böyle bir şey. Bir dakika, ben seni sonra arayayım mı falan. Yani gösteriş olmasından herkes beni arayan eltimi görsüne geldik yani.